Başka bir evrende en güzel halinle, sen hayata karış, ben de ona gideceğim. Gidelim kimde, üşüyorum gölgende. Yerimiz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Başka bir evrende.
Zorlu'ya yakınız. Gayrettepe istasyonu, metrobüsün son durağı Zincirlikuyu. Ne kadar zamandır bu işi yapıyoruz Mutlu?
Ya altı yaşımdan beri müzisyenim. Eyvallah.
Çok tebrik ediyorum gerçekten.
Çok teşekkürler.
Başarılı çalışmalar diliyorum. Mutlu izlemeye gelin, tamam mı? Zincirlikuyu'dayız.